Merhabalar, Kadının Kalbine hoş geldiniz. Bugün anlatacağımız tatlı tarifini ikram ettiğiniz herkes sizden isteyecek. Hem doyumsuz lezzeti hem de hafifliğiyle sık sık yapacağınız bir tarif olacak. Sözü çok da uzatmadan hemen tarifi anlatmaya başlayalım. Keki için çırpma kabına dört yumurtayı kırdım. bir su bardağı şekeri ilave edip ortalama dört beş dakika çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı eleyerek ilave ediyorum. bir su bardağı unu da ekleyip eliyorum. Mikserin en düşük devrinde çok az karıştırıyorum. Kek hamurumu bir kenara alıp kare bir cam tepsi getiriyorum. Tepsinin alt kısmını ve kenarlarını iyice yağlıyorum. Kek hamurunu tepsiye döküyorum ve eşit yayılması için düzlüyorum. Birkaç defa masaya vurup fırına götürüyorum. Tabii fırını önceden fansız ayarda yüz yetmiş beş derecede ısıtmıştım. Bu arada kek pişerken kremasını hazırlamaya başlıyorum. bir litre sütü uygun bir tencereye alıyorum. Şekeri, unu ve nişastayı ekleyip iyice karıştırıyorum. Tencerenin altını yakıp orta ateşte kaynama noktasına gelinceye dek sürekli karıştırıyorum. iki üç dakikada kaynar durumdayken karıştırıp ocaktan alıyorum. Kekimiz yirmi beş dakikada tam kıvamında pişti. Yapışan kenarlarını bir spatula ile ayırıyorum. Ilıklaşmış kekin üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt gezdiriyorum. Keki bir kenara alıp ılık hale gelen kremayı getiriyorum. Kremayı mikserle biraz yumuşatıp bir paket krem şanti ekliyorum. Homojen bir kıvam alıncaya dek çırpıyorum. Ve artık kekle buluşturma zamanı. Kremayı bir kaşık ile parça parça kek üzerine alıp eşit olarak dağıtıyorum.
elli gramlık bir paket Hindistan cevizini serpiştiriyorum. Bir fırça ile her yerine eşit dağılmasını sağlıyorum. Streçle kapatıp buzdolabında en az iki saat dinlendiriyorum. Bir gün önceden bile yapıp dolaba koyabilirsiniz. Şimdi lezzetini test edelim. Yumuşacık ve çok hafif. Bir dilim asla yetmeyecek. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, denemişseniz fikirlerinizi yorumlara yazarak bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.